Tam dönecekken kimliği belirsiz kişilerin yer aldığı araç onu durduruyor, yavaşlatıyor ve ateş ediliyor on bir el. Şu anda da izliyoruz güvenlik kamerasından elde ettiğimiz görüntüleri ilk kez T G R T Haber'de yayınlanıyor. Yer Maslak İbrahim Tatlıses televizyon programından çıktı. Asistanıyla birlikte ve siyah aracıyla ilerlerken önüne beyaz bir araç geliyor. İçerisinde kimliği belirsiz kişiler var. on bir el ateş ediliyor İbrahim Tatlıses'in aracına. Şoföre bir şey olmuyor. Şoförün durumu iyi ancak İbrahim Tatlıses ve asistanı yaralanıyor. İlk etapta şoförün yavaşladığını, duraksadığını görüyorsunuz işte bu görüntülerde. Ancak ardından hızla yoluna devam ediyor şoför. Şu anda ekranlardaki araçta İbrahim Tatlıses'in korumalarının yer aldığı araç. Araç duruyor. Araçtan inen bir kişiyi görüyoruz. İşte koruması iniyor. Kovanları topluyor. O sırada ateşin sesiyle irkilenler olay mahalline geliyorlar. Korumaların yer aldığı araçla devam ediyor. Maslak'taki Nurol Plaza'ya ait güvenlik görüntülerini ilk kez T G R T Haber olarak yayınlıyoruz. Evet, şu anda görüntüleri yeniden izliyoruz. Maslak'taki Nurol Plaza'ya ait güvenlik kamerası görüntüleri ilk kez T G R T Haber'de. Yeniden izleyelim. Programın ardından ilk olarak İbrahim Tatlıses'in asistanı çıkıyor. Ekranlardaki sarışın bayan kendisinin asistanı. Kapıyı tutan kişi İbrahim Tatlıses'in şoförü ve aynı zamanda da koruması. Buket Hanım etrafındakilerle konuşuyor görüntülerde. Onlarla konuştuktan sonra da siyah aracın arka koltuğuna, sol arka koltuğa oturuyor. Şimdi İbrahim Tatlıses'i görüntülerde izliyoruz. Kendisinin yanında hayranları var. İki hayranı fotoğraf çektirmek istiyorlar ünlü türkücüyle. Ünlü türkücü onları kırmıyor. Şu anda da fotoğraf çektirilme anı geliyor ekranlarınıza. Hayranları onunla konuşuyor. İbrahim Tatlıses onlara yanıt veriyor, öpücük yolluyor ve Arabasına geçiyor. Şoför koltuğunun yanına sağ ön koltuğa oturuyor ünlü türkücü. Hayranları onu uğurluyorlar. Ve siyah aracıyla İbrahim Tatlıses asistanı ve şoförü yola koyuluyorlar. Tam da bu sırada onların dönüşünü bekleyen bir araç, beyaz bir araç önlerine geçiyor ve bu araçtan İbrahim Tatlıses'in aracına on bir el ateş ediliyor. Arkada şu anda gördüğünüz araçta İbrahim Tatlıses'in korumalarının yer aldığı araç.